Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk sinemasının usta ismi Kadir İnanır'ın yeğeni İnci Önder maalesef hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın sevilen oyuncusu yetmiş iki yaşındaki Kadir İnanır bugün acı bir haber ile sarsıldı. Ünlü oyuncunun yeğeni İnci Önder hayatını kaybetti. Önder'in Ordu'nun Fatsa ilçesinde düzenlenen cenaze törenine usta oyuncunun katılamadığı bildirildi. Öte yandan İnanır'ın vefat eden yeğeni İnci Önder, şarkıcı Soner Arıca ve oyuncu Levent İnanır'ın da kardeşi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Kadir İnanır'ın yeğeni İnci Önder'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.